Abimiz sizlere gerekli bilgilendirmeleri yapacak, tamam mı? İyi dinleyin, tamam mı?
Maviş.
İtfaiye haftamız insanlığın varoluşundan günümüze kadar, ateşin keşfinden günümüze kadar ihtiyaç olan bir teşkilat. Bu yıl tüm itfaiyeciliğin 310. yılını, Cumhuriyetimizin ilanından sonra belediyelere geçişinin 101. yılını ve Muğla İtfaiyemizin de kuruluşunun 80. yılını kutluyoruz bugün itibariyle. İtfaiyecilik çok bir zor, zor bir meslek. Sadece yangın söndüren bir meslek gibi gözükse de arama kurtarma, sellerde arama kurtarma, trafik kazalarında, orman yangınlarında, depremlerde arama kurtarma görevlerini icra eden bir teşkilat. Son yıllarda küresel ısınma ve tektonik hareketler sonrasında büyüyen afetlerde de rollerinin büyük olduğu tüm kamuoyunda da görünür hale gelmiştir. Bu konuda teşkilatlarımız sürekli kendini yeniliyor. Gerek ekipman olarak, gerek araç olarak, gerekse teknolojik gelişimlere ayak uydurma noktasında kendini geliştiriyor.
Muğla İtfaiyesi olarak haftamız kapsamında bugün başladığımız ana sınıf ve kreş öğrencilerimizi çeşitli etkinliklerle itfaiye parkımızda ağırlıyoruz. Yarın ilimizin sınırsızlık meydanı dediğimiz yerde tüm araç, ekipman ve malzemelerimizi sergileyeceğiz. Halkımızı haftamız nedeniyle bilinçlendireceğiz. Cuma günü ise genel tatbikat adı altında sosyokültürel alan dediğimiz Muğla Menteşe lokasyonunda büyük tatbikat icra edeceğiz. Pazartesi için ise itfaiye teşkilatımızın her zaman yaptığı sportif faaliyet olan voleybol müsabakasını Muğla Sıtkı Koçman Üniversitemiz voleybol ekibiyle birlikte dostluk maçını icra edeceğiz. Sonrasında Kızılay'ımıza haftamız münasebetiyle kan ihtiyacı olanları kan verme yönünde bir farkındalığımızı oluşturacağız. Buradan tüm halkımıza yangınlar konusunda, diğer acil ve afetler konusunda önlem almaya davet ediyorum. Yangınsız, afetsiz günler diliyorum. Buradan tüm itfaiye ekiplerimize, Türkiye'deki ve dünyadaki canla başla mücadele eden itfaiye ekiplerimize haftamızın kutlu olmasını diliyor. Yangınsız, afetsiz günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Taraftan alırsanız daha güzel olur. Aynen. Eymen tut oğlum, tut. Eymen tut. Eymen tut. Gülümse oğlum. Kocaman.
Bak buraya bak.
Söyleyeceksiniz, sonra verecekler, tamam mı? Gel başı.
Ben tutuyorum seni.